Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin güzel ürün isimlerinden olan bir zakalaydan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir fotoğrafları fotoğraflar Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada canım olan yorumları sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir ile İbrahim Çelikkol hakkında yeni video fotoğrafı haberleri izleyebilmek için kanalıma abone olup bildiren butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.